Fatih Erbakan ve Mehmet Altınöz'ü izlediğinde, dinlediğinde rezil edecek bilgiler, rezil edecek video. Muhalefetteyken Siyonist İsrail'e karşı olduğunu her fırsatta dile getiren, çekiç gücün Güneydoğu'da konumlandırılmasına karşı çıkan, mütedeyyin insanlara daha fazla özgürlük vaat eden Refah Partisi'nin iktidarı döneminde izlemek zorunda bırakıldığı politikalar, kendisine gönül oy verenler için hiç iç açıcı bir seyir izlememişti. Bu sürede İsrail'e tam 5 anlaşma imzalayan, çekiç gücün süresini uzatan, tek parti iktidarından beri uygulanmayan devrim yasalarının keyfilik derecesinde uygulamaya geçilmesine ses çıkarmayan yine aynı Refah Partisi'ydi. Hatta Manavgat suyunu İsrail'e satma projesi bile o zamanki Refah Partisi'nin projesiydi. Şunu da not olarak söylüyorum. Bu yazının amacı elbette merhum Erbakan hocamızı eleştirmek değil. Hocamız o günün şartları neyi gerektiriyorsa onu yaptı. Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkileri tarihin en düşük seviyesine indiren Erdoğan'ı özel sektörün yaptığı ticaret üzerinden ihanetle suçlayan Yeniden Refah Partisi Başkanı Fatih Erbakan ve damadı Mehmet Altınöz şimdilerde kalkmış Davos'ta İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e öldürmeyeceksin diyen, 7 Ekim 2023'te Gazze'de başlayan soykırıma sert tepki göstererek tüm dünyanın gözlerinin içine bakarak İsrail bir terör devletidir ifadelerini kullanan Başkan Erdoğan'a insafsızca yükleniyorlar. Hazırsanız başlıyoruz. İsmet İnönü döneminde Yahudiliğe destek bir devlet politikası halini aldı. İsmet Paşa kendisini kurtarıcı olarak gören 150 bin kadar Yahudi'yi sahte evraklarla temerküz kamplarından toplayarak bunların 125 bin kadarını Sakarya gemisi ile İsrail'e taşıdı. Sakarya gemisi batana kadar süren bu sevkiyat ile Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmaya yetecek insan potansiyeli oluşturuldu. Türkiye 28 Mart 1949'da ise İsrail'i resmen tanıyan Müslümanların çoğunlukta olduğu ilk ülke payesini aldı. 1950'den itibaren imzalanan anlaşmalarla Siyonist devletle olan siyasi ilişkilerin ilk somut adımları atılmış oldu. 1980 yılında Bülent Ulus'un hükümetinde biraz da Milli Selamet Partisi'nin baskısıyla Kudüs Konsolosluğu kapatılarak diplomatik ilişkiler ilk defa en alt düzey olan ikinci katiplik düzeyine indirildi. 1981'de ise 61 Amerikalı senatör Türkiye'nin Amerikan Büyükelçiliğine gönderdikleri bir mektupla Türkiye'nin İsrail ile ilgili izlediği politikalarının Türk-Amerikan ilişkilerini olumsuz yönde etkileyebileceğine yönelik uyarıda bulundu. Üstü kapalı bu tehdit sonrası harekete geçen darbeci Kenan Evren, Yahudi cemaati lideri David Asseo ile görüşerek yumuşama sinyalleri verdi.
1992 Oslo süreci sonrası İsrail ile Türkiye arasındaki diplomatik ilişki seviyesi yeniden irtifa kazandı. İki ülke arasında 1992 yılından 28 Şubat'ın yaşanacağı 1997'ye kadar kültür, eğitim ve bilim alanlarından karşılıklı anlayış ve işbirliği ilkelerine, çevre sorunları ve doğa korunmasından işbirliğinden telekomünikasyon ve posta hizmetlerine, uyuşturucu ve psikotrop madde kaçakçılığı kullanımından sağlık ve tıp alanında işbirliğine, tarım alanından askeri eğitim işbirliğine, serbest ticaret anlaşmasından yatırımların karşılıklı teşviki ve korunmasına, çifte vergilendirmenin önlenmesinden ekonomik, bilimsel ve teknik işbirliğine ve en önemlisi savunma sanayi işbirliği anlaşmalarına kadar tam 13 adet anlaşma imzalanarak ülkemiz İsrail'in en iyi müşterisi yapıldı. Bu süreçte gerek Cumhurbaşkanları, gerek Dışişleri Bakanları, gerekse kuvvet komutanları düzeyinde defalarca karşılıklı ziyaretler gerçekleşti. SHP'li Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin, İsrail'i ziyaret eden ilk Türk Dışişleri Bakanı sıfatıyla Şimon Peres'le bir dizi anlaşmalar imzalarken, Süleyman Demirel, Türkiye'deki Yahudilerin kutlamaları kapsamında İsrail Cumhurbaşkanı Ezer Weizmann'ı İstanbul'da şeref misafiri olarak ağırladı. Weizmann da Türkiye'yi ziyaret eden ilk İsrail Cumhurbaşkanı sıfatıyla ticaret, turizm ve askeri işbirliği konularında görüşmelerde bulunarak her alanda işbirliği anlaşmaları imzaladı. İsrailli pilotlar yıllarca eğitim uçuşu yapmak üzere F-16 uçakları ile birlikte Türkiye'ye gelerek semalarımızda uçak yarıştırdı. 28 Haziran 1996 tarihinde Refah Partisi ve Doğru Yol Partisi koalisyonu ile Refah Yol Hükümeti kurulduğunda da bu ilişkilerde bir sekte yaşanmadı. Hükümet kurulduktan sadece 2 ay sonra 28 Ağustos 1996'da Refah Partisi'nin en çok eleştirildiği konulardan birisi olan Türkiye-İsrail Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması imzalandı. Erbakan Hoca, Phantom 2000 adıyla bilinen anlaşma kapsamında Türk Hava Kuvvetleri'nin elindeki 54 adet F-4 savaş uçağının modernizasyonu konusunda ABD'nin Türkiye'ye mecburi adres olarak empoze ettiği İsrail'e boyun eğdi. Türkiye, uçan tabut denilen bu uçakların hurdaya çıkmaktan kurtarılması için İsrail'e faiziyle birlikte tam 800 milyon dolar ödedi.
Ekonomik açıdan çok zor durumda olan ve 13.000 çalışanının maaşlarını İsrail Savunma Bakanlığı'nın özel fonu sayesinde ödeyebilen Siyonist savunma şirketi IAI, Erbakan Hoca'nın imzası ile rahat bir nefes aldı. Dönemin Kartel gazeteleri ise F-4 anlaşmasına hoca imzası manşetleri atarak yıllarca İsrail'i yerden yere vuran Erbakan Hoca'nın anlaşmasını diline doladı. Erbakan Hoca ise yaşananlara Amerika ile yakınlaşmak istedim. Onlar bana İsrail'i tavsiye etti. İsrail Savunma Bakanı'nı davet ettim. İsrail ile askeri işbirliği ve ekonomik anlaşma imzaladık. Bu anlaşmayı Amerika dikte etti. Ayrıca Anadolu'da İsrail ortak askeri üs üzerinde görüştük. Ben bunlara karşı çıkamadım. Çünkü o zaman askerler Mesut Yılmaz'ı iktidara getirir ve ANAP ile DYP yeni bir koalisyon kurardı. Sözleriyle izahat getirmeye çalıştı. Çok değil, yine 2 ay sonra, bu kez 28 Kasım 1996'da İsrail Savunma Bakanlığı Genel Direktörü David Ivry Türkiye'ye geldi. İki ülke arasındaki askeri anlaşmaların devamı olarak 1997 yılı için bir eylem planı kararlaştırıldı. Türkiye ile İsrail arasında 1997'de ortak tatbikat yapmayı ve askeri işbirliğini arttırmayı öngören yeni bir anlaşma imzalandı. 24 Şubat 1997'de anayasaya göre Erbakan emrinde olması gereken Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı İsrail'e giderek Türkiye'den İsrail'e ilk defa yüksek düzeyli bir askeri ziyaret gerçekleştirmiş oldu. Sadece 4 gün sonra ise 28 Şubat sürecini başlatan o meş'um Milli Güvenlik Kurulu kararları alındı. 28 Haziran'da koalisyon kuran, 28 Ağustos'ta İsrail ile savunma anlaşması imzalayan, 28 Kasım'da İsrail Savunma Bakanlığı Genel Direktörü David Ivry'i ağırlayan, 28 Şubat'ta da boncuk boncuk terlediği MGK kararlarını imza atmak zorunda kalan merhum Necmettin Erbakan hocamızın iktidardaki 8 ayını değerlendiren Mesut Yılmaz ise bakın o günlerde ne diyordu? Bu 8 ayda neler olduğuna bir bakalım. Erbakan Hoca iktidara geldiğinde Büyük Türkiye'yi kuracağını söylüyordu. Şimdi bakın, hani Büyük Türkiye bize aldığı Türkiye'yi geri versin yeter. 8 ayda elin bedevisinden azar işitip geldiler. Rumlar Kıbrıs'a füze yerleştirmeye kalktı. Yine Refah Partisi'nin eleştirdiği İsrail ile iç içe bir anlaşma yaptılar. Üstelik milletten gizlediler. ANAP Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Keçeciler de ertesi ay Refah Yol Hükümeti'nin 9 aylık icraatını değerlendirirken Sayın Erbakan İsrail'le iki ayrı anlaşma imzaladı. İsrail'den gelecek olan malların vergisini kaldırmak için meclisten kendi oylarıyla kanun çıkarttılar diyerek Refah Yol Hükümeti'nin 16.01.1997 tarihinde onaylanması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği İsrail ile serbest ticaret alanı anlaşması diline doluyordu. Gazeteci Mehmet Ali Birand ise 27 Mayıs 1997'deki yazısında muhalefetteyken Siyonist İsrail'e karşı olduğunu her fırsatta dile getiren, çekiç gücün Güneydoğu'da konumlandırılmasına karşı çıkan, mütedeyyin insanlara daha fazla özgürlük vaat eden Refah Partisi'nin iktidarı döneminde izlemek zorunda bırakıldığı politikalar kendisine gönül oy verenler için hiç iç açıcı bir seyir izlememişti. Bu sürede İsrail'e tam 5 anlaşma imzalayan, çekiç gücün süresini uzatan, tek parti iktidarından beri uygulanmayan devrim yasalarının keyfilik derecesinde uygulamaya geçilmesine ses çıkaramayan yine aynı Refah Partisi. Bu süreçte FETÖ'nün paçavrası zamana konuşan İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın 3. adamı ve ekonomik işlerden sorumlu müsteşar yardımcısı Oded Eran ise Netanyahu hükümetinin refah yolu yönetiminden memnun olduğunu şu sözlerle özetliyordu. Son günlerde biri serbest ticaret, diğeri de askeri işbirliği olmak üzere iki önemli anlaşma imzaladık. Bunlar ilişkilerimizin derinliğini ve sıkılığını göstermesi açısından önemli. Hükümetiniz sizin seçiminizdir. Ha bu arada Oded Eran röportajında Erbakan Hoca'nın Manavgat suyunu İsrail'e satma projesinden bahsetmeyi de ihmal etmiyordu. Hatta suyun nasıl taşınacağı belli değil, kanalla mı yoksa diyerek sürecin ne kadar ilerlediğini belirtiyordu.
Tankerlerle mi?
Sadede gelecek olursam, bu yazının amacı elbette merhum Erbakan hocamızı eleştirmek değil. Hocamız o günün şartları neyi gerektiriyorsa onu yaptı. Fakat o günleri unutan merhum Erbakan hocamızın oğlu Fatih Erbakan ve damadı Mehmet Altınöz şimdilerde kalkmış Davos'ta İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e öldürmeyeceksin diyen, Filistin'de yaşanan zulüm yüzünden geçmişte imzalanan askeri anlaşmaları çöpe atarak İsrail'i Konya'daki Anadolu Kartalı tatbikatından kovan, Tel Aviv Büyükelçisi Oğuz Çelikkol'a yapılan terbiyesiz muameleyi Siyonistlerin yanına bırakmayan, Mavi Marmara gemisine yönelik hain saldırı sonrası İsrail ile Türkiye arasında imzalanan tüm sözleşmeleri askıya alarak haydut devleti özür dilemek zorunda bırakan ve son olarak 7 Ekim 2023'te Gazze'de başlayan soykırıma sert tepki göstererek tüm dünyanın gözlerinin içine bakarak İsrail bir terör devletidir ifadelerini kullanan Başkan Erdoğan'a insafsızca yükleniyorlar. Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkileri tarihin en düşük seviyesine indiren Erdoğan'ı özel sektörün yaptığı ticaret üzerinden ihanetle suçluyorlar. Eleştiri eyvallah ama bunu yaparken de biraz vicdanlı olmak lazım.